Herkese merhaba arkadaşlar. Normalde şu an YouTube videosu çekmeyecektim. Çünkü zaten hazırda başka videolarım vardı. Ama çok güzel bir işe tekrar başladım. Şu an Uber ya da DoorDash değil, Spark denilen bir şey yapıyorum. Size bundan bahsetmek istiyorum. Bu yüzden hani bunu hemen çekip sizlere de paylaşmak istediğim için diğer hazırladığım video yerine bunu paylaşacağım bu hafta büyük ihtimal. Şimdi bahsetmek istediğim şey şu. Walmart'ı biliyorsunuz, Amerika'da zaten çok popüler bir alışveriş merkezi. Burada Spark denilen bir uygulama var. Walmart'ta alışveriş yapıyor insanlar ve bunu teslimat işini tıpkı Uber, DoorDash gibi siz yapıyorsunuz. Ama bunun Uber ve DoorDash'ten tek farkı şöyle yerlere geliyorsunuz, hemen size göstereyim. Bekleme yerlerine geliyorsunuz. Bekleme yerlerinde uygulama üzerinden beklediğinizi bildiriyorsunuz. Beklediğinizi bildirdikten sonra arabanıza geliyorlar. Geldikten sonra sizin için yerleştiriyorlar. Tabii siz bunlara bir kod falan veriyorsunuz. Ona göre yerleştiriyorlar. Sonra yerleştirdikten sonra barkod var. O barkodları tarıyorsunuz. Ona göre işlemler devam ediyor. Şimdi bunun size iyi ve kötü yanını söyleyeceğim. Ben bunu toplam 3 gündür yapıyorum şu an. Uber'i birazcık daha azalttım. Şöyle diyeyim. Mesela şu an saat 4'te çıkıyorum. 5, 6, 7'ye bazen 11'e kadar sürüyor. Çünkü 11'den sonra Walmart kapanıyor. O süreye kadar Walmart yapıyorum. Genellikle 5 saatte 100 doları çok rahat yapabiliyorum. Bazen bu dediğim gibi işin durumuna göre değişiyor. Ya ben bir şey yanlış yapıyorum ya da böyle olması gerekiyor. Tam emin değilim ama genellikle yaptığım mille kazandığım para çok orantılı oluyor. Ama ben şuna bakıyorum. Saatliğime baktığımız zaman birazcık daha iyi oluyor. Uber'de çünkü bazen iş gelmediği durumlar oluyor. O zaman çok fazla bekliyorsunuz. Evet, o kaybı birazcık önlüyor bu. Çünkü olduğum konumdan dolayı da kaynaklanabilir. Bilmiyorum. Sürekli arka arkaya iş geliyor. Arka arkaya iş geldiği için de sürekli durmadan yapabiliyorsunuz. Evet, ben size asıl bahsedeceğim şey şu. Şu an çok saçma bir iş geldi aslında ama kabul etmek istedim. 30 mile 30 dolar. 3 yere bırakacakmışım. Birazcık uzak bir yere gideceğim. O gittiğim yeri de hem göstermek istiyorum size. Hem bir kasaba gibi bir yer olur. Evet, bakalım şimdi geldiler galiba. Bana geldiklerini sanmam ama bana daha gelmemişler. İşte kasaba gibi bir yere götüreceğim. Kasaba gibi bir yere götürdüğüm için hem orayı da birazcık çekmek istedim. Daha önceden gitmiştim. Çok ufak bir kasaba, çok tatlı bir yer. Hem belki orada da birazcık gezebiliriz. Şimdi mesela açıkçası şu an 4'te çıkmadım. Dün ve dünden önceki günler hep 4'te çıktım. Şu an 3 gibi çıktım ve saat hemen hemen 4:55. 5'e az kaldı. Bu sürede eğer bu işi yaparsam, bir saatte tamamlarsam tam tamına 3, 4, 5, hadi 6 diyelim, 3 saatte 60-70 dolara yakın bir para kazanacağım. Tam açıkçası hesaplamadım. Bilmiyorum ama genellikle saatliğim 22,5-25 arası bir şeye geliyor. Uber'de de bu arada o saat aralığına geliyor ama bazen dediğim gibi Uber'de iş gelmediği için bazen 100 dolara yapmak 6 saate de buluyor, 7 saate de buluyor. Ama ben şöyle kendime bir program ayarladım. Dedim ki böyle 3-4 gibi çıkayım.
Birazcık 5 saat çalışayım, 100 dolar yaptıktan sonra Uber'e geçeyim. Uber'den de bir 50-60 belki 100 dolar yapayım. Günlüğüm 200'e gelir. En son ne olur? 200 dolar yaparsam günlük, aylık bu 3, 6, 6 bin dolar. Bunu evet <laughs> el matematiğiyle yaptım ama olsun. 6 bin dolara tekabül eder. Yani en azından belli bir isteklerimi alasana kadar bu şekilde devam etmeyi düşünüyorum. Şu an tabii hani dediğim gibi kendi işlerimde birazcık daha yoğunlaşmak istiyorum ama şu an sıcak para da lazım olduğu için bu çok mantıklı geldi bana. Bu arada şundan da bahsedeceğim. Mesela şu an olduğum yere geldikten sonra 10 dakikadan fazla beklersem eğer, beklediğim için ekstradan para alıyorum. Tabii bu çok bir şey değil. 1 dolar ya da 2 dolar 10 dakika, hani 10 dakikada. Yani dakikası 10 kuruş ya da 20 kuruş falan geliyor galiba. Öyle bir şey, tam bilmiyorum. Bakalım. Arkadaşlar şu an arka koltuk, bagaj, her yerde oldu. Toplam 3 müşteriye götüreceğim. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi bu iş mantıklı mı değil mi? Onu konuşmaya geldik şimdi birazcık. Şimdi amelilik kısmını çıkarırsak bence çok okey olacak gibi bir iş. Ama amelelik kısmı bir tık <laughs> sıkıntı olacak. Mesela atıyorum şu an dediğim gibi 3 müşteriye götüreceğim ya. 3 müşteriden biri derse, burada tam çok büyük bir apartman falan yok yani olduğum lokasyonda, ama derse 4. kata çıkar, işte o bir tık sıkıntı oluyor. Çünkü dün mesela 21 tane süt götürdüm. 3 milyon 17 dolar ama 21 tane 5 galonluk süt. Yani kapağı şeydi, hani yakındı. O yüzden direkt tık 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 gönderdim. Ama çok şey olsaydı o zaman bir tık sıçış olacaktı. Sen düşünsenize 21 tane galonu 4. kata çıkarıyorum. Normal ev değil de 4. kat oluyor. Bir tık benim için kaos olurdu. Şimdi ilk iki müşterinin siparişi yakın. Tahminimce en arka bagajdaki en uzak yere götürecekmişim gibi hissediyorum. Ama bir bakacağız. Şu an hani gördüğüm kadarıyla en azından iki müşterinin siparişlerini tekte alıp götürebilirim ama diğer en arkadakinin, hani bagajdaki olanın tekte götüremem. Ve gittiğim yerde zaten bina, apartman bir şey olduğunu düşünmüyorum. Hani oralar birazcık daha genellikle müstakil olduğu için o yüzden rahatlıkla bagajı arkaya doğru götürür. Hani bagajı arkaya doğru, bunu işte bu da yeni bir terim. Arabayı geri geri yanaştırırım diyeceğime bagajı arkaya götürürüm. Ön koltuğu da yana alırım. Bu şekilde müşteriye bir şey veririm. Güzel olur. Bakalım ya, şimdilik mutluyum gibi. <laughs> Ama işin sonunda çok mutlu olacak mıyım bilmiyorum. Çünkü bu işi yapmaya başladıktan sonra birazcık hamlamaya başladım. Çünkü ilk yaptığımda Uber'i falan da yapabildim. Yani böyle ilk şeyle pek bir şey hissetmedim. Ama dün bunu bitti 5 saat sonra bunu yaptıktan sonra başka Uber falan açamadım. Çünkü öldüm. Gerçekten öldüm. 5 saatte 100 dolar kazanıyorsun. Mantıklı mı? Yani çok bir gideriniz yoksa, şeyiniz yoksa mantıklı bence ama bilmiyorum ya. Şimdi bugün birazcık daha kendimi zorlamayı deneyeceğim.
Bakalım, şu an heyecanla şey yapıyorum. Hani uygulamada yazıyor aslında apartmana mı götürüyorsun, eve mi götürüyorsun ama bakmadım bilerek. Hani o an birazcık şey olayım. Aa oluyor. <laughs> İlk getirdiğim ev şu evde. Arka tarafına bırak demişler. Arka tarafına bıraktım. Ama iki tane köpek vardı. Bahçede sürekli hov hov yapa yapa kafayı yedirecekti bana ya. Evet, birkaç tane daha köpek gördüm ama gördüğüm köpeklerin hepsi tabii ki de ya zincirli ya da şeyde, bahçelerin içinde. İşte ilk bıraktığım sipariş oydu. Normal müstakil bir ev, normal bir ev, sıkıntı yok. Zaten buralarda artık apartman olmaz. Apartman genellikle üniversitenin çevresinde oluyor. O da yurt tarzı oluyor. Ya da normal birazcık daha hani Amerika'nın diğer bölgelerinde de görebileceğiniz 3-4 katlı apartmanlar oluyor. Onun haricinde artık şu an dediğim bu bölgelerde apartman olması imkansız gibime geliyor. Ama dediğim gibi bakmadım hala. Sürpriz olsun. Çünkü gidesine kadar küfür edeceğimdense orada küfür etmeyi tercih ederim. Çünkü artık siparişleri aldım ya. Ay, boşu boşuna kendimi yormuyorum. Oraya gidip orada küfür edeyim. Eğer orası çok apartman, hani şey çok katlı bir apartmansa. Onun haricinde dediğim gibi kendimi şu an kasmak istemiyorum. Küfür etmek istemiyorum. Sinirlenmeden relax relax chill chill işimi yapmak istiyorum. Bakalım şu anki siparişimi bırakma noktam da 7 dakika falanmış. Şu an ama downtown'un oraya doğru gidiyoruz. Bakalım downtown'da da ne kadar şey var hiç bilmiyorum ama yo geçiyoruz. Tam oradan birazcık daha geçip hatta bayağı geçip arkadaşlar yani haritadan gördüğüm kadarıyla apartman. Ama bakalım. Bakalım. Kendimizi sinirlendirmiyoruz. Belki iki katlı bir apartmandır. Belki birinci katındadır, değil mi? Kasmaya gerek yok. Kasmıyoruz. Relax, relax bir şekilde işimize devam ediyoruz. Evet, şu an downtown'un içinden geçiyoruz. İsterseniz size biraz downtown'u göstereyim hemen yoldan geçerken. Çok hızlı. Hatta bayağı solda kalıyor ya. Evet, downtown bayağı solda kalacak. Şu an sağda mı kalacak yoksa? O kadar az geldim ki buraya. Sağda mı kalacak, solda mı kalacak onu bilmiyorum. Şöyle sol taraflar. Belki aynen sol taraflarda kalacak gibi. Zaten downtown dediğimizde böyle şey yer hani çok da bir şey beklemek lazım. Chicago'nun downtown'u güzeldi ama. Hani Chicago'yu çok sevmiyorum ama downtown'unu seviyorum. Yani çok da seviyorum derken arabayla gezecek kadar değil. Arabasız gezecek kadar seviyorum. Bakalım. Şimdi diğer siparişi bırakmaya da az kaldı. Burayı seviyorum ya. Burası çok ufak olduğundan her yere yaklaşabiliyorsunuz. Hani en üstte en yukarısı arasında çok büyük de fark olmuyor şahsen. O yüzden direkt tık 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 bir oradasınız bir buradasınız. Hop buradayım, hop oradayım.
Buradayım.
Şimdi diğer yere de bayağı az kaldı. Bakalım. Onu da güzel güzel bırakırsak en uzun yere gideceğiz. O kasayı biraz gezmek istiyorum. Sizi de gezdireceğim. Evet arkadaşlar, klasik Amerikan apartmanları. Yani bunlara apartman diyor bunlar. Genellikle zaten bu kadar katlı oluyor. Bazıları 4 katlı olanlar da var bu arada. Sadece bu kadar katlı olanlar değil. Yani iki katlı ve birinci katsa çok okeyim ama ikinci katsa birkaç kere taşıma işlemi olacak. İşte o ameleliğe giriyor artık. O yüzden bazen çok da worth olmuyor ama bakalım ya, göreceğiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kaçıncı kata çıkardım. 3 kere git gel yaptım. O yüzden şu an bir taraftan <laughs> soluyorum. Bu arada arkadaşlar, bagajdaki en çok eşya olan dediğim yere taşıdım ikinci kata. Hani dedim ya bu en uzaktakidir diye. Şu an en uzakta götürdüğüm yer 20 uzaklıktaymış buradan. Ve orası normal evmiş. Keşke oraya götürseydim, bu kadar yorulmazdım. Yani bu işi neden çok fazla <laughs> kabul etmediğimi şimdi anladım. Çünkü bu iş birkaç kere tekrarlaya tekrarlaya bana geldi. Ben de dedim ne olacak ya falan. İşte biraz olsun, daha 3. günümüz bu işte. O yüzden çok sıkıntı yapmamak lazım. Yani geçici iş olarak Uber, DoorDash'in yanında bu Spark'ta yapılabilir. Ama Spark hakkında şimdi size çok ufak bir info daha vereceğim. Spark'a hemen DoorDash, Uber'deki gibi direkt giremiyorsunuz. Belli bir sürücü limiti oluyor. Belli bir sürücü limitlerinin eğer fazlası varsa almıyorlar zaten. O yüzden hani mesela ben girebildim ama giremeyenler de var. O yüzden hani bunu şey olarak düşünmeyin. Aa, oraya geldiğimiz zaman Spark yaparız abi en kötü diye düşünmeyin. Çünkü olduğunuz bölgede eğer çok fazla Spark sürücüsü varsa size almıyorlar. Bunu gerçekten unutmayın. Ben şansa girdim. Aynı şekilde Grubhub diye bir uygulama var. O da aynı sistemle ilerliyor. Eğer olduğu bölgede çok fazla driver varsa hemen almıyor. Mesela biz Kenosha'da Süleyman diye arkadaşım vardı. O 2 hafta bekledi. O ben girdim dedikten sonra ben şansa yine başvurdum ve anında girmiştim. Bilmiyorum hani şans olarak görmek, yani görmüyorum bunu, hani görmek istemiyorum diyecektim. Yani evet şanslıyım falan ya. Ya bunu şans olarak görmekten yana şöyle bir şey var. O an açıldı ve o an ben girdiğim için belki evet, o yüzden şanslı olabilirim. Hani o diğerleri kadar direkt beklemediğim için. Yani ben açıkçası şu an çok fazla uygulamaya kayıt oldum ve hiçbir uygulamada bana sen şu kadar bekleyeceksin demedi. O yüzden bir yorumum yok. Şimdi 20 mil ortalama 20 dakikaymış. Gidiyoruz. Bu arada Chicago'da asla 20 mil 20 dakikada gidemezsiniz. Zaten 20 mil nereye gidebilirsin bilmiyorum ama öyle. Şimdi asıl maceramız bizim başladı. Şu an yol çalışması var diye yolun yarısı Birazcık nanay olmuş. Onun haricinde hani bayağıdır bir 10 dakikadır böyle yollardan gidiyorum. Bu arada galiba Amerika'da en çok Amerikan bayrağı ve kendi eyalet bayrağı olan yer burasıdır, Texas'tır. Çünkü Amerikan bayrağı olduğu kadar da eyaletin bayrağı oluyor. Yani bunlar gerçekten zaten diyorum ya, kendilerine Texan mıydı? Öyle bir şey diyorlar. Yani Teksaslı gibi bir kavramları var. Yani kendilerine Amerikalı yanında bir de Teksaslı kavramını da kullanıyorlar. Abi burada tırların çoğunun, yani en azından bazı tırların çoğunun böyle yataklı olduğu için şuraları çok geniş oluyor. Benim bir tane arkadaşım şu an tırcı. İsterseniz tırcılık hakkında sorularınız varsa sorun. Ben ona sorarım. Soran sorana cevap cevabı öyle şeyler alabiliriz. Ve evet arkadaşlar, şu an Bern denilen kasabaya geldim. Kasaba zaten şu kadar. Şu ileride bir köprü var. Köprüde kasaba bitiyor bu arada. Çok ileride görüyor musunuz bilmiyorum. Büyük ihtimal görmüyorum. Şu an telefon ekranına baktım ve gözükmüyor. Ama kasabanın girişi böyle. Tatlı bir kasaba. Nüfusu da çok az bildiğim kadarıyla. Köprünün orada bitmiyormuş, özür dilerim. Köprünün daha devamında birazcık daha gidiyormuşuz. Ondan sonra bitiyormuş. Evet, ben yavaştan tekrardan şu siparişi bırakmaya yakın başlatabilirim. Evet, biraz daha çekecektim ama güneş şu an telefonun kamerasının içine giriyormuş. Şöyle çekelim. Evet, burası normal klasik bir kasaba. Bayağı ufak bir kasaba hatta. Dediğim gibi. Ama şey ya, evler böyle ya, o yüzden hiç şey değil, sıkıntı değil. Keşke burada hep bir şey olsa da hep buraya gelse. Gerçekten dert yok, tasa yok, mis. Evet, siparişi bırakacağımız ev neresiymiş? Şurası. Aynen. Burası değil mi? Evet, burası. Bu eve bırakacakmışız. Evet, bıraktık arkadaşlar. Şimdi artık ufak bir kasaba turu ve ufak bir yemek sekansı <laughs> zamanı. Yani arkadaşlar size kasabayı gezdiğim dedim de haritadan baktım. Gerçekten kasaba bu kadar. Full ev var. Bir de o gösterdiğim ana sokak var ya. O kadar. Kasaba bundan ibaret. Hani <laughs> şu an ne göstereceğim bilmiyorum. Full gördüğünüz gibi full böyle normal ev. Hani müstakil ev. Başka hiçbir şey yokmuş kasabada. Ben de böyle downtown'u vardır, şeyi vardır, böyle gezeriz, güzel içerikler çıkar gibime gelmişti ama yine bir bakacağım, belki ufacık olsa da böyle bir cadde gibi bir şey vardır ya. Öyle düşünüyorum. Bir ara çünkü YouTube Shorts'a atmıştım, 200 kişilik bir kasabaya gitmiştik. O kasaba da bayağı ufaktı ya. Zaten YouTube Shorts'a bilmiyorum, gözünüze belki denk gelmiştir. Gözünüze denk gelmiştir nedir? Karşınıza denk gelmiştir.
Belki dediğim gibi bulabilirsem şeye gidebilirim. Hani o downtown'a benzer bir yeri varsa oraya gidebilirim. Yani çünkü istiyorum gitmek. Bakalım. Arkadaşlar, az önce McDonald's'ta bir amcayla karşılaştım. Dedim hani ben buraya ilk defa geldim. Gezecek bir yer var mı dedim. Yok dedi. <laughs> Sadece de eskiden burada dükkanlar varmış. Çok çok eskiden, herhalde milattan önce. Hani oraları gezebilirdin dedi. Ama şu an gerçekten terk edilmiş bir kasaba gibi. Bakar mısınız? Hani çok da terk edilmemiş ama az terk edilmiş. Hani böyle terk etme eşiğinde olan bir kasaba gibi burası. Neyse, burayı gezemedik. Yani gezecek bir şeyimiz çok yokmuş. O yüzden ben şimdi bir şeyler aldım. Şurada park edip yiyeceğim arkadaşlar. Sonra da videomuza bakarız. Eğer iş gelirse işe çıkarız. Gelmezse de kapatışı yaparız artık. <laughs> Yaklaşık 72 dolar falan kazanmışım. Ama neredeyse 3 saatte falan kazanmışım bunu. Şimdi burada geldim, ben biraz yemek yedim. Hatta birazcık da YouTube'a falan bakarken zaman bayağı geçmiş. Artık o yüzden videoyu yavaştan kapatayım diyorum. Bundan sonra zaten çok bir şey de yapmam. Kısacası size bundan bahsetmek istedim. Böyle keyifli bir video çekmek istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Kanala abone olmayı ve sevdiklerinize paylaşırsanız ekstradan mutlu olurum. Dediğim gibi elimden geldiğince burada yaşantımı çekmeye çalışıyorum ya da yaptığım işlerden bildiğim kadarıyla size aktarmaya çalışıyorum. Aklınıza bir şey takılırsa yazın. Dediğim gibi kötü ya da iyi eleştiriler, yorumları da yazabilirsiniz. Kaldırmazsan <laughs> falan diyorum, şaka şaka. Hani o biraz şaibeli, oraya çok girmiyorum. Ama DM'den tüm sorularınızı sorabilirsiniz. Zaten herkese dönüyorum. Hani bilsem de bilmesem de en kötü bilmiyorum diye de yazıyorum. Fark etmiyor. İki tane Instagram hesabım var zaten. Biri vlog, biri kişisel. İkisine de yazabilirsiniz. Hiç sıkıntı yok. Evet, şimdilik diyeceklerim bu kadardı. Kanala abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi de unutmayın. Beğenmeyi ne ya, beğenmeyi de unutmayın arkadaşlar. Dediğim gibi her şey, hepsi bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bay bay.